Aşağıda verilen olaylardan hangisiyle şehirler hem oransal hem de işlevsel anlamda daha hızlı bir değişim sürecine girmiştir? Özellikle oransal dediğimiz kısımda arkadaşlar e, tabii ki artış, nüfus artışı. İşlevsel dediğimizde oradaki iş sektörler dikkate alınabilir ki bu da özellikle sanayi devrimi ile birlikte daha da artış göstermişti ve hızlı bir değişim sürecine girmişti. Değişim süreci kısmında da özellikle buharlı makinelerin sanayide kullanılması, sanayi tesislerinin giderek artması ve burada çalışanların ve buna bağlı olarak bu alanlarda nüfusun hızla artması, yine bakıldığında bu tür alanlarda hizmet sektörüne duyulan ihtiyacın artması anlamında bazı değişiklikler yaşanmıştı. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olarak değerlendirilebilir. Aşağıda bazı yıllara ait dünya genelinde kır ve şehir nüfusunun oransal dağılışı verilmiştir. Yalnızca bu grafikteki bilgilere bakılarak hangilerine ulaşılabilir? Şehirlerde yaşayanların oranı artarken kırda yaşayanların oranı azalmıştır. Örneğin bin sekiz yüzlü yıllara baktığımızda kırda yaşayan ve kentte yaşayanları değerlendirdiğimizde şehirde yaşayanları beş nokta bir şehir, geriye kalan doksan dört nokta dokuzunun kır olduğunu, daha sonra kırsal nüfusun giderek oransal anlamda azaldığını görmekte ve şehir ya da kent nüfusunun arttığını görmekteyiz. O zaman bu grafikten çıkarılacak bir yargıdır. iki bin yirmi yılında dünya nüfusunun yarıdan fazlası şehirlerde yaşamaktadır. Ki bakıyoruz yüzde kırk dört nokta yedisi kır, geriye kalan kısmı ise yüzde elliden fazlası ne olmuş? Şehirlerde yaşamış. Bu da ulaşılabilecek bir yargı. bin sekiz yüzlü yıllarda ya da bin sekiz yüz yılındaki kırda yaşayanların sayısı bin dokuz yüz yılında kırda yaşayanların sayısından fazladır. Şimdi burada sayıyı kıyaslayamayız. Çünkü toplam nüfusu bilmiyoruz. Yalnızca grafikten çıkarılacak bir bilgi değildir. dört, dördüncü öncüle geldiğimizde gelişmiş ülkelerde şehirde yaşayan nüfus daha fazladır demiş ki gelişmiş, gelişmemiş böyle bir ülke ayrımı zaten yok. E, bunu da buradan çıkartamadım. O yüzden doğru cevabımın bir ve iki yani A şıkkı olduğunu söyleyebilirim. Londra tarihi, kültürel ve ekonomik dokusu ile küresel etkiye sahip bir şehirdir. Bu şehrin etki alanının geniş olmasında aşağıdaki ekonomik faaliyetlerin hangisinin etkisi daha azdır? Londra sanayileşmiş, şehirleşmiş, ulaşımın geliştiği, ticaretin geliştiği, çünkü sanayi ve ulaşım gelişiyorsa ticaret de gelişiyor arkadaşlar. Bunun yanında turizmin de geliştiği bir alan ve bunların gelişiminde etkisinin, küresel bir şehir olmasında etkisinin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ama tarım bu özellikler arasında daha az etkiye sahip Londra için. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bilgi sorusu olarak değerlendirilebilir.
Sırada bir bilgi sorumuz var. Miami, Venedik, Dubai, Barcelona. Bu şehirlerin gelişip büyümesinde etkili olan temel fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir? Bu yerler o ülkelerdeki önemli turizm alanlarıdır. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Venedik biliyorsunuz sular içerisinde ki herkes bunları e, görsel olarak e, zihninde canlandırıyordur. Miami Vice, işte tabii bazı yerler var, bazı diziler var. Oradan aklınıza gelebilir. E, önemli alanlar arasında sayılıyor turizm açısından. Haritada numaralandırılmış alanların hangilerinde yer alan şehirlerin etki alanları daha geniştir? Bir numarada gösterilen Amerika Birleşik Devletleri ki oradaki e, şehirlerin etki alanı daha geniş çünkü sanayileşme, New York gibi yerler var biliyorsunuz. Sanayileşme, şehirleşme, ticaret, borsa bu tür özellikleri içinde barındırıyor. Bunun yanında iki numarayla gösterilen Avrupa ülkeleri yine ticaret, ulaşım, sanayi gibi etkenlere bağlı olarak etki alanı daha geniş şehirleri barındırıyor. Ama diğer alanlar daha az gelişmiş olduğu için bir ve ikide olduğu gibi etki alanları daha geniş olan bazı şehirleri barındırmıyor. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı yani bir ve iki olduğunu söyleyebiliriz. Bir başka bilgi sorusu arkadaşlar. Aşağıda verilen şehir ve bu şehirlerin gelişmesine katkı sağlayan fonksiyon eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Brüksel askeri ki biliyorsunuz ki özellikle NATO gibi durumlarda ortaya çıkıyor. Detroit sanayi kısmında değerlendirilebilir. Mekke arkadaşlar idari değil, dini fonksiyonuyla öne çıkan bir merkezdir. Hong Kong ticaret, Kudüs dini olarak dikkate alınabilir. Burada yanlış eşleştirilen C şıkkı olmakta doğru cevap olarak. Haritada konumları verilenlerden hangisi nüfusu on milyon üzerindeki şehirler arasında yer almaz? New York, Buenos Aires, Lagos, Manila on milyonun üzerinde nüfus barındıran yerler arasında sayılabilir. Ancak Berlin'in nüfusu yaklaşık olarak dört milyon civarıdır. Tam dört milyonda değil, yaklaşık bir değer söylüyoruz arkadaşlar. Berlin'in burada on milyonu geçen nüfusu olmadığı için doğru cevap olarak aldık. Yani B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda verilen şehirler ve bu şehirlerin etki alanları eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Roma'ya baktığımızda arkadaşlar küresel etkiye sahip olan merkezlerden birisidir.
Kiev için bakıldığında daha çok bölgesel etkinin olduğunu görmekteyiz. Hartum ise burada yerel etkiye sahip olan şehirlerden birisidir. Doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Tabii yine bilgi gerektiriyor arkadaşlar. Roma mesela dünyada birçok şehri etkileyen, etki alanı geniş olan bir şehir. Kiev için böyle çok geniş bir alan, Amerika'ya kadar uzanan bir noktada değil mesela. E, Hartum ise sadece o çevrede etkisini gösteren bir şehir olarak karşımıza çıkmaktadır. Mesela Türkiye için düşünürsek İstanbul e, küresel etkiye sahip olurken e, Bartın daha çok yerel etkiye sahip olan bir şehir olarak karşımıza çıkmakta. Bu sorumuzda doğru cevabımız A şıkkı oldu. İlk yerleşmelerin kurulmasında faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? İlk yerleşmeler özellikle su kaynakları ve çevresinde toprak verimliliğinin yüksek olduğu, tarım ve hayvancılık faaliyetleri yürütüldüğü için tarımsal faaliyetler açısından uygun olan alanlarda karşımıza çıkmaktadır. Buna bağlı olarak da tarımsal faaliyetler, toprak verimliliği, su kaynakları gibi etkenlerin burada rol oynadığını, etkili olduğunu söylemek mümkündür. Yani sorumuzda bir, iki, üç hepsi etkili olan faktörlerdir. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen kentlerin hangilerinin büyüyüp gelişmesinde sanayi faaliyetleri etkili olmuştur? İngiltere'de bulunan Manchester, Almanya'da bulunan Düsseldorf. Bu yerler özellikle sanayide çalışan işçilerle ön plana çıkmakta. Hatta yine futbolla ilgili arkadaşlar da bu takımları özellikle sanayide çalışan işçilerin kurduğunu bilir. O yüzden bir ve üçü burada doğru cevap olarak aldık. Sydney ve Dubai daha çok turizmle ön plana çıkan bu şekilde büyük gelişmiş kentler arasında sayılmaktadır. bir ve üç yani B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada ilk yerleşmelerin kurulduğu bölgeler gösterilmiştir. Buna göre hangi yerleşim bölgesinin yeri yanlış gösterilmiştir? Mezopotamya, Fırat ve Dicle'nin kesişim noktasında yer alan önemli bir medeniyetti. Verildiği yer doğru. Mısır, Nil ile karşımıza çıkıyor. Verildiği yer doğru. Hindistan ve Çin medeniyetlerinin ilk yerleşmenin kurulduğu alanlar doğru. Ancak Maya burada yanlış eşleştirilmiş. Çünkü Mayalar kuzey kısımda ya da Kuzey Amerika'da kurulan ilk yerleşmelerden, ilk medeniyetlerden birisiydi. O yüzden burada doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Bunun yanında dünyadaki ilk yerleşmelere baktığımızda Maya ve Azteklerin özellikle Kuzey Amerika kısmında, bunun yanında İnkaların Güney Amerika kısmında, yani burada İnka'nın verilmesi gerekiyordu. E, bu nedenle doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyledik.
Şehirlerin etki alanlarının küresel ya da yerel olmasında faktörlerinden hangileri etkilidir? O şehirdeki ekonomik faaliyetler, gelişmişlik düzeyi, turizm faaliyetleri ki ekonomik faaliyetler arasında sayılıyor. Ulaşım yine e, oradaki ekonomik özelliklerden birisini oluşturuyor. Bunun yanında arkadaşlar nüfus miktarları yine etkili olabiliyor. Ama jeolojik yapıları, yer yapıları ve yüz ölçümleri burada etkili olan faktörler değildir. O yüzden doğru cevabımızın burada bir ve iki yani A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle dünyada ekonomik anlamda borsaların olduğu, turizmin geliştiği, yine ulaşımın geliştiği, bazı kavşak noktalarında bulunan şehirlerin etki alanının daha geniş olduğunu görmekteyiz. A şıkkını doğru cevap olarak aldık.